Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fredy dört oynuyoruz. Yanında Berkay var, bir de Çağrı var.
Merhaba.
Berkay, merhaba. Oyuna geçelim. Abi korkuyoruz. Nasıl oynanıyor?
Birinci gün.
Ben e, şey dur.
Arkadaşlar.
Ben e, ilk defa oynuyorum, yani ben biraz korkabilirim.
Arkadaşlar benim neredeyse ikinci oynayışım. Birinci oynayışımda çok korktum.
Başlıyoruz. Arkadaşlar bir saniye. Ay.
Çok korkuyorum. Heh. Her an gelebilir arkadaşlar.
Evet. Şöyle.
Dışarıdan ses gelmez belki.
Sen oyna bir. Bunun sesini biraz aç. Oğlum böyle mi oynanıyor?
Evet.
Sen biraz oyna.
Arkadaşlar çok garip olaylar dönüyor burada.
Bunun sesini çıksın ya. Tamam geldim. Hadi. Çık oğlum. La çık.
Ne?
Sesini kısayım hadi. Kısmam lazım.
Arkadaşlar. Neden?
Hı, korkarım ben.
Lan. Neden korkuyor?
Ya hiç oynamadım, ne yapayım?
E ne kadar korkuyor. Lan ürktüm ben. Arkadaşlar her an gelebilir. Gelebilir ha.
Bu arkadaşlar Çağrı'nın videosu değil ha. Şu anda Berkay gitti. Ee, şey bu benim videom değil mi Çağrı?
O o geri dön. Geri dön. Geri dön. Aa.
Çağrı benim videom mu?
Evet sen başla hadi sen oyna.
Evet tamam. Bismillah.
Ondan değil. Ondan değil.
Saat bir, saat iki. Ay, ben çok korkuyorum. Tırstım. Şu düğme flash. Ne yapıyor?
Arkadaşlar şu an denizin arkasına saklandım. <laughs> Ürküyorum. Bakmak istemiyorum ben. Kaçıyorum.
Oğlum sen oynayalım demedim mi?
Evet ben dedim.
Gerçekten ben istemedim arkadaşlar. Bu benim kanalım. Oh, Çağrı oluşturdu. Ya ben oluşturdum da Çağrı şey, Çağrı oyunu seçti. Ben hayır dedim. Korkarız dedim. Ben korkuyorum. O daha çok.
<laughs> Troll.
Bismillah mı? Bismillah.
Lan bu böyle duruyor. Hiç.
Oğlum bir şey vardı orada. Ödüm koptu.
Ben <laughs> oyuncaktan korktum. Oynasana. Sen, sen He.
He şundan mı?
Arkadaşlar hani orada minyon canavarları var ya.
Araba.
Arkanda Freddy olabilir ha. Lan ne?
Arkadaşlar geldik.
Ben bakamıyorum.
Biz feci. Bak buraya bakıyorum.
Oh! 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 Lan! Ne yaptık biz?
Oğlum sus ya. Ödüm koptu.
Sesini kıs bari.
Tamam sen aç dedin.
Sen olsan bari de.
Biraz açalım arkadaşlar da dursun.
Ay korktum.
Ya sus, ben ben sanki korkmadım. Böyle oturup izliyorum, oynuyorum. Ya oğlum. Oradalar. Orada oynuyorlar böyle.
<laughs> Cidden bakar mı lan?
Ama gerçek oynuyorlar.
Korkma.
Tamam abi bak bak.
Bakar mı? <gasps>
Oynuyorlar. Ben gerçek baktım, korkmadım bu sefer. Sen?
Ben korktum lan ya.
Ben benim biraz kalbim çıktı.
<laughs> Aynen. Biraz kalbimiz çıktı.
Kaç saat bu?
beş.
Oğlum saat beşteyiz. Kaç saat? altı, altı saat mi yedi mi?
yirmi dört saat.
Abi şaka yapıyorsun. Değil mi?
Ne bileyim ben ya.
<laughs> Oğlum bilmiyor musun?
Hayır.
Ne biçim? Sen oynayalım dedin. İnsan oyun, oynadığı oyunu bilmez mi?
Unuttum lan. Daha.
Orada bir şey var gibi. Yok. Oğlum ne yapayım?
Şey yok. Sanki ben korkmuyorum kardeş.
Neden bu kadar korkuyoruz?
Sesli konuş, arkadaşlar da duysun.
Neden bu kadar korkuyoruz?
Oğlum buraya dokunamıyorum. Tuş yok.
Oraya değil lan, şuraya dokunacağım.
Ben buraya dokunmaz.
Lan oyun bekle de.
Bekle de. Yaptık mı?
Yaptık mı? altı saati durdu, doldurduk.
Arkadaşlar dur. Yaptık mı bilmiyorum.
Yaptık lan.
Benim İngilizcem yok. Ben biraz İngilizce biliyorum.
Benim de.
Hı?
Ceza. Cezamız var lan. Öldürecek bizi. Lan. Lan ben korkuyorum. Neden bu kadar korkuyoruz?
Arkadaşlar
Tablet düştü, tut. Aha.
biz bu arada tabletten oynuyoruz. Bilgisayardan değil.
Dur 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 dur. Videoyu durdur.
Niye? Durdurayım mı?
E biz sesi kısmadık mı? Ay ben bakamam.
Arkadaşlar e, biz videoyu durdursak mı diye düşünüyoruz ama bu sefer de şeyimiz gidecek.
Yok tamam, durdurma.
Durdurmayalım. Zaten kırk yedi saniye kaldı, hemen geçer.
Başlayalım. Arkadaşlar bu arada e, ben Deniz'in arkadaşıyım, yani kardeşi falan değilim.
Benim adım Deniz. Bu Çağrı. Yok, ben Deniz demedim. Çağrı'yı biliyorsunuz. İsmini, benimkini bilmiyorsun. yirmi saniye olmuş.
Evet.
Bak. Bak.
Üf, bak gider bak.
Bismillah.
Tupac.
Böyle yap, böyle.
<laughs> Uf, bu ne?
Arkadaşlar benim benim ödüm koptu bak.
Oha! <laughs>
Oynamak istemiyorum. Çıkalım şundan.
Arkadaşlar.
Videoyu burada bitirelim.
Evet. Arkadaşlar aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Play Store'dan yükleyebilirsiniz zaten bunu. Aşağıya link koymaya gerek yok.
Oğlum dur, ben söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, şey bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorumlar tam like da atın.
Aşağıya like atın. Like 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 like.
Yorumlar sus.
En fazla on like.
<laughs> Yorumlar yorumlardan hangi diğer videoda hangi oyunu oynayayım bakarız. Bu arkadaşım da bir şey, arkadaşımla görüşür müyüz bilmem.
Ne oldu?
O zaman görüşmek üzere ve bay bay.